Babu kavlin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın sözü, İzâ ra'aytumul hilâle, hilali gördüğünüzde fasûmû, oruca başlayın, tutun. Ve izâ ra'aytumûhu, yine hilali gördüğünüzde feaftiru, artık orucunuzu bozun. Bu başlık altında tahmin edeceğiniz gibi Kitab-ı Savm, oruç bölümünde kalmışız en son bin sekiz yüz on iki. Okuyorum. Haddesena Abdülaziz ibn Abdillahi. İmam Buhari diyor ki bize Abdülaziz bin Abdullah anlattı. Haddesena Süleyman ibn Bilal'in, bize Süleyman bin Bilal anlattı. An Humeyd'in, o da Humeyd'den. An Enes'in radıyallahu anhu, o da Enes'ten, Allah kendisinden razı olsun. Kâle, dedi ki, Âlâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min nisaihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinden ila yoluyla bir süreliğine ayrıldı. İlada bulunarak, yani yemin etmek suretiyle eşlerinin yanından bir dönem uzaklaştı. Geçen ders bu ila konusunda açıklamalarda bulunmuştuk. وَكَانَتْ انْفَكَّتْ رِجْلُهُ. O dönem ayağı incinmişti. فَأَقَامَ ف۪ي مَشْرُبَةٍ, bir meşruba dedikleri cinsten bir yapıda, kulübe gibi yani. تِسْعًا وَعِشْرِينَ leyleten, yirmi dokuz gece ikamet etti Allah'ın Resulü. ثُمَّ نَزَلَ, sonra indi. Demek ki yüksekçe bir yerdeydi. فَقَالُوا, ona dediler ki, Ya Resulallahi âleyte şehran, ey Allah'ın Resulü, bir ay ilada bulunacaktın hani? Fekale, o da cevaben dedi ki, İnne şehre yekûnu tis'an ve işrîne, ay zaten yirmi dokuzdur. Geçen derste de son okuduğumuz hadiste bu ifadeyi Resulullah'a eşlerinin söylediğini, hatta Hazreti Ayşe'nin söylediğini görmüş idik. Bu da o hadisin başka bir türevi. Burada ayrıntı olarak hadiste Resulullah'ın o dönem bir de ayağının incindiği geçiyor.
Ay takviminde her ay Şeyde de yirmi dokuz mudur? Hani bizde bir otuz sekiz, bir otuz bir oluyor filan. Onda da öyle bir şey var mı?
Evet, onu da zaman zaman otuz çekiyor. Ama genel itibariyle yirmi dokuz gidiyor. Böylece bab başlığı tamamlanmış oldu. Dolayısıyla buradan öğrendiğimiz ay normalde yirmi dokuzdur. Eğer hilal görülmez ise o takdirde o ay otuza tamamlanır. Yani yirmi dokuz esas alınır. Hilal görülemediği takdirde bu kez otuza tamamlanır. Buna dair İmam Buhari epeyce bir hadis verdi. Gelelim yeni baba. Bir mülahaza yok ise.
Peki o ilahi eşlerine tek tek bildirmesi mi yoksa böyle gidiyor tek tek bildirmişler herhalde değil mi hocam?
Nasıl bildirmek yani? Zaten ilk önce eşlerin haberi oluyor. İlada bulunduğum bir adam hanımın haberi olur ki gidiyor, yemin etti gidiyor.
Yani ama günü hangi gün hangisindeyse diğerleri
Yani o bir, bir şekilde o onlar zaten toplu bir aradaymışlar ki Resulullah'a sıkıştırmışlar. O da hepsine birden öfkelenip evet ilada bulunup gitmiş.
masaya vurup gitmiş yani.
Yani onlar hatırladığım kadarıyla sıkıntı verdiklerinde zaten berabermişler o esnada. Resulullah da hepsine öfkelenip ilada bulunmuş.
Peki hocam burada bir tanesinin o yapılan cürümle hiç alakası yoksa o
Müştereklermiş işte herhalde orada o esnada. Hepsi işin içerisindeymiş yani.
ayrı tuttuğu olmaz diyor.
Yani bu gelişen hadisede öyle değil. Tümünden uzaklaşmış Resulullah. Artık o esnada yoksa da o güne değin birikmiş vardır bir miktar.
Bunun yanında yaşta olabilir.
Yani sanmıyorum öyle olsun da. Demek ki birlikte hareket ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de birlikte cezalandırdı.